Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün gördüğünüz gibi Türker'le birlikte bir video çekiyoruz. Birimizin çok eğleneceği, birimizin ise hüsrana uğrayacağı bir video olacak bu. Çünkü bu kitaplık yapım sürecinde Türker'le bir iddiaya girdik. Ve onu şimdi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Peki senden duyalım iddiayı. Türker kitapları taşırken çok fazla kitabım olduğunu düşündü. Geçen sene biliyorsunuz ki kaç kitabım var videosu çekmiştik. Orada 1000 kitabım mı vardı?
27.
1027 mi?
1027.
Kontrol mü ettin?
Tabii ki.
<laughs> Kurnaz.
<laughs>
Neyse. Ama dedi ki senin şu anda 2000 tane kitabın var.
Evet dedim.
Hala bu iddianda kararlı mısın?
Bu iddiamın da arkasındayım.
Kal geldi.
Arkasındayım.
<laughs> Kazanamayacak ama neyse. Ben hala en fazla 1500-1600 kitabım olduğunu düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Bugün kitapları birlikte sayacağız.
Aslında konu şuradan çıktı. Bildiğiniz üzere biz kitaplık, yani salona kitaplık yapmadan önce düşündüğümüz şey şuydu. Burada yığılmış olan kitapları salona alıp buranın yığıntısını ortadan kaldırmaktı. Ama salona bir ton kitap yığdık. Hala buranın yığıntısı, yani kitapların üst üste koyulması engellenemedi. Sonra ben de dedim ki, ya kızım bak 2000 tane kitabım var dedim. Hayır dedi ya, olamaz. Ya dedim var mısın iddiasına, varız. Tamam dedim, ben arkasındayım. İddiayı kaybedersem her türlü yaptırıma da hazırım, sen hazır mısın? Dedim.
Ben de tamam dedim.
O da hazırım dedi. Neydi iddiamız?
Çok sert bir iddia olacak bence. Birimizden biri çok büyük para kaybedecek. Çünkü şöyle bir iddiaya girdik. Eğer Türker kazanırsa ben 3 aylık kazancımın hepsini Türker'e vereceğim. Bir kuruş dahi almadan.
Süper.
Ve Türker kaybederse o zaman benim kitaplarımın sayısını 2000'e tamamlayana kadar kitap alacak bana.
Evet alacağım. Söz. Söz vermek neydi?
Ya bunun için...
<laughs> Söz vermek bir şeye benzemez diye bir laf vardı aklıma.
Evet, onu söylemeyelim şimdi.
Geldi. <laughs>
Anlayan anladı. Şimdi şöyle, ben her ay belli bir sayıda kitap almayı planlıyorum eğer ben kazanırsam. Mesela yani şey gibi düşünelim. Ben maaşımı aldığımda nasıl Türker'e vereceksem her ay bir kere kitap alışverişi yapacağım.
Hiç sıkıntı yok.
İstediğim kadar, fiyatına bakmadan, sadece sayıya bakarak.
Evet aslında şöyle olacak. Atıyorum 2000 kitap dedik. 2000 kitap değil de 1995 çıktı. 5 tane kitabın ücretini ben karşılayacağım. Eğer oldu 1999 değil, 1999 değil, 2000 ve üzeri çıktı.
2000.
Müge her ay kazandığı tüm parayı 3 ay boyunca, evet.
3 ay boyunca ama. Lütfen onu ekleyelim. Her ay demeyelim şimdi burada <laughs> yanlış olur.
<laughs> Böyle bir de özgüven eksikliği.
<laughs>
Çünkü o da biliyor çok fazla kitabı var. O yüzden de kendisi de bana direkt hesabıma döviz cinsinden olarak yatıracak. Bir kuruş döviz bana ne?
Döviz mi? Bunu konuşmamıştık. <laughs>
Ya, enflasyonun %64 olduğu bir ülkede döviz cinsinden çalışmak lazım. <clears throat> Döviz üzerinden kazanıyorsan döviz üzerinden yatıracaksın.
Tamam.
O yüzden de böyle bir <laughs> ya ben tabii ki burada bazı kurallarımız var.
Neyse ben kazanacağımı düşündüğüm için tamam. Okey, sorun yok.
Mesela ben kaç kitabım var dedim. Şu an kıvırıyor. Diyor ki ya o işte ders kitaplarını saymayacağız. Hayır, ben kaç kitabın var dedim.
Ders kitapları sayılmaz tabii ki de. Hayır.
Yani şimdi şöyle
Romanlardan bahsediyoruz.
mesela bak Safa kitap ayırmış verecekmiş.
Ya tamam say onları ya, say.
Bunları da saymayacakmışız. Ya oldu.
Evet ama onlar gidecek, benim değil artık yani.
Benim ya öyle bir şey var mı?
Benim kitaplığımdan çıkmış kitaplar onlar.
Senin kitaplığın bu. Bu kadar da yapma yani. Hani bu kadar da yatılmaz çamura. O yüzden
Tamam, ders kitapları saymıyoruz ama.
her türlü İngilizce kitapları, roman kitaplarına kadar sayarım.
Hayır. İngilizce kitapları ve ders kitapları sayılmayacak.
İngilizce kitapları niye saymıyorum?
Ya İngilizce kitabı onlar.
Ne var ya? İngilizce ders kitabı değil sonuçta. Roman değil mi onlar?
Hayır değil.
Hayır, Alien nerede görmüyorum şu an.
Onlar ders kitabı. Ya onlar Allah aşkına saçmalama. Onlar ders kitabı.
Çirkinleşiyorsun.
Çirkinleşirim çünkü.
Bu iddiayı kaybedeceğin anlamına geliyor.
<laughs> Hayır. Hayır. Çünkü saçma sapan kitapları saymaya çalışıyor. Ben haklıyım bence.
Saçma sapan mı?
Saçma sapan tabii ki de. Ders kitapları sayılabilir mi ya?
Tamam. Ders kitabı değil.
Roman, roman. Sadece romanlar.
Ya roman, Allah hiç şeyin yok mu yani? Hiç böyle biyografi falan yok mu? Onları da mı saymayacağız?
Ya onlardan bahsetmiyorum. Onlar benim aldığım, roman gibi okuduğum kitaplar.
Hı.
Ama ders kitapları bunlardan değil. Ders kitapları sayılmayacak o yüzden de. Sadece romanlar.
Bakacağız.
Bakacağız değil böyle. Haksız mıyım? Yazın.
Sakladığım bir yerler...
Türker'i gömün aşağıda lütfen.
<laughs>
Aşağıda gömün.
Küllerimden doğarım. Sakladığım bir yer var mı? Böyle benim göremeyeceğim, saymamı engellediğin, birine annene falan verdin mi ya da kuzenlerine?
Yok, yok, yok. Kuzenimin kitaplarıydı onlar. Baktın içinde Asya yazıyordu.
Geçen, arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Geçen gün böyle bir araya geldik biz. Baktım bir torba yine şey gidiyor, kitap gidiyor. Hepsi Asya'nınmış sözde.
Asya'nın.
Evet Asya'nınmış. <laughs> Gördük. Çünkü üzerine
Ben yalancı değilim. Ben kıvırmam.
<laughs> kıvırıyorsun.
Sen gibi değilim ben.
Kıvırıyorsun. Ya göreceğiz. Bu sayacağız tek tek. Ondan sonra konuşacağız tekrar.
Göreceğiz.
Yani 1,5 yıl önce aşağı yukarı 1027 tane kitabı vardı ve 100'ü aşkında kuzeninde annesindeydi.
Yüzü aşkın mı?
Evet.
Çok salladı şu anda.
Ya sen söyledin Müge. Ya var ya.
<laughs> Ya ya şu var, istiyorsan hiç
Bak bugün pazar, Asya'ya da söyleyeceğim kaç tane kitabım var onda saysın, atsın bana.
saymayalım. Hiç saymayalım. Tamam mı? Hiç saymayalım istiyorsan ben direkt alayım kitap sana ya. Eğer yani böyle güvenemiyorsan kendine bunu böyle yapalım yani.
Hayır, ben kendime çok güveniyorum.
Hayır, uğraşmayalım burada.
Sadece romanlarımı sayacağız ama.
Burada uğraşmayalım. Burada uğraşmayalım yani.
Sadece romanlarımı sayacağız.
Şu an kitaplığında bulunan her şeyi sayarım Müge.
Kendime çok çok güveniyorum. Kitaplığımda bulunan her şeyi buradakileri sayabilirsin.
Sayarım. Oradakileri sayarım.
İçeridekileri sayarsın, buradakileri saymayacaksın.
Hepsini sayarım.
Çünkü onlar ders kitabı.
Bu benim problemim değil.
Ders kitabı saymıyoruz.
Bakacağız.
Çamura yatıyor.
İleriki düzen şeyde anneni ve şeyde Asya'yı da arayalım. Sağda solda kaç kitap var ondan.
Annemde bir tane kitabım var.
Ya ben inanmam abi ya.
Asya'da bilmiyorum. Mesaj atacağım, soracağım.
İnanmam.
Ya bir tane var diyorum annemde.
İnanmam.
<sighs> Çok güvensiz.
İnanmam. Çok güvensizim çünkü kitap konusunda bana daha önce çok fazla yalan söyledi. Ben dedi ki daha, bu kadar kitap almayacağını söyledi ama hep aldı. Bir gün evden çalışıyorum. Home office yaparken kargo kapı çaldı ve kargo geldiğini gördüm ve bir ton kitap geldiğini gördüm. O yüzden şu an ben
Ama onların hepsi burada işte, burada.
yani 2007'den beri tanıdığım kadını tanıyamıyorum kitap yüzünden.
Bak şurada, şurada.
Tanıyamaz bir hale geldim. Kitabın kötülüklerinden bir tanesinde bu olduğuna inanıyorum. Yalancı yapıyor insanı. Çünkü hayal güçleri çok gelişiyor. Hayal güçlerinin gelişmesiyle birlikte yalan güçlerinin de arttığına inananlardan bir tanesiyim.
Tamam, hadi saymaya geçelim mi artık?
Tek tek sayacağız mı ya?
Ders kitapları hariç evet.
<laughs> Çok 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 da zor ya. Çok oldu kızım. Daha önce azdı yani.
Hadi.
Yani.
Hadi biz saymaya başlıyoruz.
Ve startı veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz yarım saat bir saat alacak çünkü çok fazla kitap var. 2000 üzerinde kitap var. O yüzden <laughs> bunları tek tek sayacağız.
Hala 2000 üzeri diyor.
Evet, saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 23, 24, 25, 9998. Anam ayaklarım koptu. 2, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmamam lazım. Sağa sola şey saklanmış. <laughs> Gizlemiş olabilir. <laughs> Hiçbir ayrıntıyı kaçırmamam gerekiyor. Ya kalem yazmıyor.
Sen seçtin.
Şuradan bir kalem versene.
O da benim kazanmamı istiyor.
Ya şuradan kalem ver hadi.
Tamam.
15, 16, 17, 18, 19.
Bence çok iyi gidiyorum. Nasıl?
<laughs> Bakacağız. Kaç bu? 4, 5, 6, 7, 8, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şampiyonluk geliyor. 21, 22, 23, 24, 6, 27, 28, 29.
Yok öyle bir şey.
Bu taraf bitti o zaman. Var mı kızım bak başka bir yerlerde?
Evet şimdi ya burada yok hayatım, yok.
Şurada ramurlara bir şey sıkıştırdım.
Siyah kitaplığa geçiyoruz.
Bak doğru söyledi. Sıkıştırdın mı?
Vallahi sıkıştırmadım.
Hunçların içine atmış olabilir misin?
Hayır. <laughs> Ya, yok artık.
Güvenmiyorum.
Yok artık.
En ufak güvencim, inancım yok.
Hadi.
Şunları dur dur bunları da sayacağız.
Ya aşkım onları sahafa götüreceğim ben. Niye onları sayıyoruz?
Ya bana ne? Allah Allah. Oldu, ben de bunları ileride satmayı düşünüyorum, saymayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 14, oho! 15, 21. Kaçakçılık Şube Müdürlüğü tarafından yakalandı. Peki niye bunları götürüyorsun? Bunları para verip almadın mı sen?
Hayır. Yani para verdiklerim de var ama çok cüzi bir miktar aldıklarım.
Nasıl hayır? Yazık değil mi ya?
Beğenmedim.
Bunları da sayarım.
İşte. Ya tamam onları sayarız da şimdi onları burada açmayalım. Ben onun video çekeceğim o yüzden.
Kaç tane var orada?
Bakarız şimdi açık.
50 yazarım.
Ya ne 50'si açık açtım onları, baktım ben.
50 yaz. Açık mı?
Sayarız onları şimdi de burada göstermeyelim. Onlar sürpriz.
Bunlar beden dili var mesela.
O sana gelen kitap. Orada bir tane benim kitabım var. Bitirdiğim kitapları koyuyorum.
Bakacağız. Bir dakika, ben şey öyle beyanla çalışan bir adam değilim.
Of.
Gözümle görmem lazım.
Aç bak. Öbür, bu senin getirdiğin kitap.
Bir. Tamam.
Onu sayma. Bu benim, alttakiler Asya'nın kitapları.
Tamam. Benim sorunum değil. Evet, Asya'danmış.
Bak Asya'nın. O da Asya'nın.
Bunda yok. Bunu yok bunda.
Yazıyor.
Bunda varmış ya.
Al. Ne oldu? Ne oldu?
2.
Bir. Ya bunu niye sayıyorsun? Bu benim kitabım mı? Saçma sapan bir kitap o.
Senin kitaplığında, senin kitaplığın.
Sen alıp gelmişsin. Onu saymayacaksın. Bir.
Alttakiler ne?
Altta onlar ders şeyleri var.
Ne?
Kitap yok.
Yok mu? Bunlar değil.
Hayır.
Burayı mı sayacağız şimdi?
Burayı en zor burası şimdi ya.
Nasıl çıkaracağız bunu?
Dur. Bunu nasıl? Bunu toplaman lazım.
Arkadaşlar yine bir ton kitap almış.
17 tane.
Ya 17 tane kitabı daha yeni almış ya. Bıktım.
Senin için belki kazanırsın.
Nasıl benim için aldın?
<laughs> Belki kazanırsın ama kazanamayacaksın.
Hı. Tamam.
Çok eminim. Bir dakika. Aynı sırayla çıkaracağız. Aynı sırayla koyacağız.
Tamam dur gel. Ha bunlar şey.
Böyle koydum birkaç tane sığmıyor diye.
Tamam. Bunlar üstteydi.
Bunlar en üstte değil mi?
6 7 8.
Şöyle.
Oo. Saklamış bunlar.
Ya saklı mı?
24
Sığmıyor.
25 26.
Desen kitabı bunlar.
Kitap işte.
Hayır, kitap değil bunlar. Ver tekrar.
Ya benim anlamadığım bir şey var ya.
65 yazar mısın be?
Ya sen var ya sallıyorsun. Ben bu iddiayı kaybedersem bozarım. Ben sana söyleyeyim.
Hayır hayatım.
Görürsün.
Bu kitap mı bu? Bu kitap mı? Boyama bunlar, boyama.
Üzerine ne yazıyor?
Hayır, yazmayacaksın bunları.
Bir 3 tane daha yazıyor.
Hayır aşkım ya.
<laughs>
Boyama kitabı bunlar.
Ya boyama kitabı. Ya biz kaç yaşındayız? Boyama kitabı alıyoruz ya. Tamam Müge ya.
Kitabı mı? Boyama kitabı.
Tamam. Tamam, oyun bozarlık.
İki tane boyama kitabı var. Eğer çok kaybedecek olursan yazarsın iki tane için.
Oyun bozarlık yapalım. Oyun bozarlık yapalım.
Oyun bozan değilim.
Yapalım.
Hayır. İki tane kitap vardı orada, boyama kitabı.
Ben bir şey. Tamam al. Kaç tane istiyorsun al kitap, ben vereceğim parasını.
İki tane boyama kitabı.
Tamam ne istiyorsun al, ben vereceğim parasını.
İki tane boyama kitabı. Hangisine ne koyduğumu.
Arkadaşlar ders kitabı dediği kitaplarını arkasına kitap koymuş ve saklamış.
Hayır.
Önüne ders kitaplarıyla resmen bir duvar örerek benden saklamaya çalışmış.
Hayır.
Saymam engelleniyor.
Hayır ya, engellemiyorum.
Buradan evet Yüksek Seçim Kurulu'na sesleniyorum. Burada sayımlar resmen oy sayımları, kitap sayımları engelleniyor kötü düşler, kötü güçler tarafından. Bu da saygıdeğer Müge.
Açıyorum işte, açıyorum.
Ha? Kedi mi girmiş?
<laughs> Kedi kaçmış.
Kedi mi girmiş? Kedi mi girmiş?
Trafoya kedi kaçmış.
Kitaplığa kedi kaçmış. Var bu.
Bak bunlar şey değil işte.
Ne?
Şunlar sadece, şunlar.
Tamam. 1, 2, 3. 20 tane, 20 tane. Az önce tam 20 tane kitabı benden kaçırmaya, saklamaya çalışırken yakaladım. Bunu.
Tamam, tamam.
Bunu.
Kaçırmaya çalışmıyordum. Unuttum ne koyduğumu nereye.
Ya unuttun. Biz de unuturuz.
Hayır.
14, 16, 18, 20.
Ama bunlar sıralıydı biliyor musun? Şu an hepsinin sırasını bozdum.
Ya tamam. Ya hepsinin sırası aynı mavi kitap işte ya.
Hayır değil.
Üf, ne fark ediyor?
Yazar kitapları aynı sıradaydı. Bozdun hepsini.
Aynı, hepsi aynı zaten ya. İzak Babel ya. Bu Beşiktaş'ta oynadı, bu güzel bir oyun.
Ya.
Babel.
Kağıt yapıyor, yakaladım. 4 yazacağını 14 yazmış. 3 kağıt yapıyor.
Bunlar bir iddiadır. Kanıtlayamayan şerefsizdir.
Ben İşte bakın 14 yazmış, sildi bunu.
Ben göstereyim sana. Orada benim kafamı karıştırdı. Ondan sonra 7 yazdım.
Sonra 7 yazdı. 3 kağıt yapıyorsun.
Ateistler bunu da açıklasın. 14'ten 7'ye nasıl geldik?
Nasıl geldin acaba bilmiyorum.
Başka nerede var kitabın? Nerede? Burada.
Burada yok. Burada bitti kitap.
Nasıl yok? İnanmam ki.
İçeriye gideceğiz. Aşkım burada kitap yok.
Ben bakayım abi, inanmam ben ya. Uhu. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Allah.
Allah her yeri.
Ya.
Aşkım şu kapaklar ne
Heyecan büyük. Şimdi salonda kitapları sayacağız. Yatak odasında da vardır kesin sağda solda.
Yatak odasında bir tane var başucumda.
Hepsini onları da sayacağız. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, küçük odayı bitirdik. Rakamlar elimde ve mutlu sona doğru gittiğimin ben farkındayım. Müge biraz morali bozuk. Gördüğünüz gibi tipinden de belli oluyor. Surat düşük, kaşlar çatık. Çünkü bir endişeli. Sakladığı kitapları da bulduk bu arada. Onları da listeye ekledik.
Saklamadım.
Hani böylelikle zar zor da olsa, efendime söyleyeyim trafoya kedi de girmiş olsa bu savaşı kazanacağız. Bunu da unutmayın. Arkamda biliyorum binlerce mağdur eş var. Çok böyle parası harcanan, kitaplık almak için para harcayan, <laughs> kitap için para harcayan çok mağdur eş var. Onların desteğiyle şu an tekrar sayıma başlıyoruz. Hadi hep birlikte gelin.
Dur.
<laughs> Hep birlikte gelin sayalım.
Evet, hazır mısın?
Hazırım. Köşeye oturdum ve şu an tek tek saymaya başlayacağım. Başlıyorum. Ya Allah!
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 55.
Kitap tutacaklarım da çok güzel oldu ya.
Ona da bir ton para verdik. 1, 2. Geliyor şampiyonluk. 2, 3.
Acaba kimin şampiyonluğu geliyor?
Geliyor. Ayağa kalkıyorum ya. Biraz koltuklarına basıyorum, kusura bakma. Evet arkadaşlar, <laughs> zorlu bir süreçten geçerek <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Kalk. <laughs> Son kısma geldik.
Çok zor. Çok zor saymak. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. 1, 2, 3, 103.
Umarım doğru yazdım hepsini.
Her şeyi doğru yazdım Müge. İstiyorsan bir daha double check yaparsın ve bakarsın. Okey.
Neyse, tamam.
Var mı daha sağ su? Daha bak kitabın üstünde var. Gel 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 gel. Gel gel, masanın üstünde var bak.
Masanın üstünde bir tane var. Bir tane şurada okuduğum kitap var.
1.
O 2.
2,
Ve yatak odasında var bir tane, 3.
3.
Annemde var bir tane.
Annendekileri arayıp sormamız lazım.
Annemde bir tane var. İnanmadı, annemi arıyor şu anda.
Yaklaşık.
Annemle konuşacakmış. Kaç tane kitabım var onda diye soracakmış.
Alo.
Alo baba, bir şey soracağım.
Buyur.
Müge'nin annede kaç tane kitabı var bir sorar mısın?
Bir tane.
Anne bir tane değildir o.
Bir tane.
<laughs> Kaç?
20 mi?
Hayır, bir.
20 mi 30 mu?
<laughs> Ya.
Yok, o kadar yok.
Yok mu?
Bizde o kadar kitap yoktur ki.
Annem söylesin.
Bir tane var ya.
Tamam, teşekkür ederim. Kapatın. Görüşürüz. <laughs>
Kaç oldu?
Ya vallahi sayıyoruz şimdi de işin içinden çıkacakmışım gibi durmuyor.
<laughs>
Bakacağız.
Hay Allah. Hadi kolay gelsin.
Ha, sağ ol baba, görüşürüz.
Asya mesaj yazmış mı? Ona da sorduk. Asya'da kitaplarım vardı. Kaç tane kitabım var dedim.
Ararım. Öyle ben mesajda falan kim bilir arkadan ne dedin?
Hayır, hiçbir şey demedim arkadan.
Asya'cığım dedin. Türker abin şey yapmasın mı dedin?
Bak şimdi inanmıyor, onu da arıyor.
Asya'yı da arıyorum.
Nasıl bir güvensizliktir bu?
Ya işte insan...
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
Hayda.
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Bak.
Bekleyeceğim.
The person you have called is having another call at the moment.
Bunu bekleyemezsin.
Efendim.
Asya'cığım nasılsın?
İyilik abi, senden ne haber?
İyidir sağ olasın. Ya ablanın sende 500 tane kitabı varmış, doğru mu?
Ya. <laughs>
5 tane de dur bakayım bir dakika ya. Ben biraz önce 575 tane. Ben senin 575 tane.
Asya'cığım yemek ısmarlarım. Rakamı ona göre söyle.
Asya lütfen, şu an videoya çıkıyorsun, doğruyu söyle.
Ya abi ya aşk olsun. Ben her zaman doğruları söylerim biliyorsun.
Doğruların elbet bir gün gün yüzüne çıkma gibi huyu vardır ama o şu an değil.
Ya. <laughs> Bir dakika dur. Kitaplığın başına geldim.
100, 150 var değil mi? Öyle hatırlıyorum ben.
Abart.
Abi yok o kadar.
Ya Asya vardır.
Abi ben doğrucu Davut'um. I'm sorry.
Aferin. Bundan sonra Asya değil Davut diyeceğim sana. <laughs>
<laughs> Dur bir dakika sayacağım. Bir dakika. Bir. Bir dakika kim benim?
9999 9990
Seni üzeyim mi?
100.
3, 4, 5, 6, 8 tane var.
Tamam kapat. Hadi, hadi kapat.
<laughs>
Hadi.
Hadi görüşürüz.
İstediğini elde edemedi.
Bay bay.
<laughs> Ne oldu? 10 tane bile yoktur dedim. 8 tane varmış.
Dur be. 9 tane dedi.
8 dedi.
8 mi dedi? 3 tane dedi.
1 dedi.
Tam 9 yapıyor. <laughs>
Çok üçkağıtçısın.
Evet. Heyecan dorukta hesaplamaya geçeceğiz. Gelin hadi hesaplamaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi elimizdeki verileri hesap makinesinde toplayacağız. Heyecanlı mısın?
Ben çok heyecanlıyım. Kaç çıkacak çok merak ediyorum.
Ya ben değilim çünkü kazanacağıma eminim ve başlıyorum.
İçeride 1004 tane kitabım varmış peki.
Geçen seneyle aynı.
Geçen seneyle aynı ama burası var şu an.
Evet. Topla bakalım kaç tane almışım. Yanlış yapıyorsun.
Yanlış yapmadım.
37 yazdın, gördüm.
37. 60'tan sonra ne geliyor 37?
Niye benden kaçırıyorsun peki bakmayayım diye?
Heyecan yap diye. 37 yazdım gördüm diye.
Her türlü üç kağıdı bekliyorum şu an senden. Bu mu?
<laughs> Bitti.
Sonuç bu. <laughs> Yüzüne bakalım.
Vay, çok az kitap varmış ya.
<laughs> Ne? Bana 500 kitap mı alacaksın?
500 değil.
<laughs> Ay pardon. <laughs> 500 değilmiş. Kaç? 1509. Kaç kitap alacakmışsın bana? <laughs> 491 kitap mı alacaksın sen bana şimdi?
Ortalama 50 liradan olsa
50 liraya kitap bulursan öp başına koy canım.
25 bin. <laughs> Hayatta almam.
<laughs>
Umurumda olmaz.
Alacaksın. Bu iddiaya gir.
50 liradan kitap alsam 25 bin para yapıyor. Kendimi yakarım.
İddiaya girdin.
Tamam iddia.
İddiaya girdin ve alacaksın. Herkesin önünde iddiaya girdik ve bunu alacaksın.
Tamam 25 bin para göndereyim sana, bitsin bu iddia.
25.000 para mı göndereceğim bana?
Ha, 25 bin para göndereyim, istediğin kadar kitap al.
Tamam, anlaştık.
Tamamdır.
Hayır, anlaşmadık. 50 liradan hesapladın çünkü kitapları.
Ya Müge, kocanım ben seni, biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet biliyorum ve iddiaya girdim benimle. Bu yüzden de ödeyeceksin. Ama üzülme. Her ay alacağım yavaş yavaş. Seni bir anda batırmayacağım. Yavaş yavaş acı çekeceksin.
Kapatır mısın şu kamerayı?
<laughs>
Ya bir çekme bir dakika. Kamerayı kapatır mısın? Sinirlerim bozuluyor.
Kaybedince asabiyete bağladım bakıyorum da.
500 kitap ya.
Bana 500 kitap almak sana nasıl hissettiriyor şu anda?
Berbat.
<laughs>
Zaten kitap alıyorum diye moralim bozuktu, bir de alacağım diye moralim bozuldu. Şu an psikolojim komple bozuldu.
Bütün serilerimi toplayacağım artık. Hepsi bitecek.
Nereye koyacağız onları acaba? Ha? Nereye sokacağız? Nereye koyacağız? Nereye?
Her açıdan çekiyorum seni, kaybedince nasıl gözüküyorsun görmen için. Kandırmaya çalışıyor. Yok efendim zaten biliyormuşmuş da 2000 tane kitabım olmadığını falan diye ayak yapıp kitapları almamak için uğraşıyor şu anda.
Hadi kapatıyoruz hadi. Hadi kapatıyoruz.
Gel buraya gel. Gel gel.
Hemen moralim bozuk.
Gel. Kaybettin, üzülme ya. Bu kadar bir şey yok yani. Alt tarafı 500 kitap. 491 pardon, 500 değil. Lütfen.
Moral bozukluğu karnımı acıktırdı. Şu an psikolojim çok bozuk. İddia kaybetmeyi sevmem ama burada tabii ki canım karım biliyorum ki kitap almayı azalttı. Bu onu aslında teşvik edebilmek için bir oyundu onun için. <laughs>
<laughs> Eminim çok inandırıcı oldun.
Ya 2000 kitap olmadığını tahmin ediyordum. Risk aldım ama ya 1509 kitap olduğunu da düşünemiyordum. Ya belki ben evde yokken sahafta sattı kitapları, bir şey yaptı.
Hayır, hiç öyle bir şey yapmadım.
Ya da hurdacıya verdi, kağıt toplayıcılara ama yani 1500 kitap, yani 12-13 ayda 500 kitap almış. Her ay 50 tane alıyor. Mantıklı aslında. Doğru. Doğru.
50 tane değil bile.
Bilmiyorum ya. Yani şimdi bir tatil yapmayı falan planlıyorduk.
Tam o tatili benden, kitaplar senden.
En son tatil benden dediğinde başıma geleni biliyorum. O yüzden sen deme öyle bir şey, boş ver.
Hayır.
Aynen.
Hayır öyle değil.
O konu hakkında şöyle bir bilgi vereyim.
Ben ödedim onu. <laughs>
Ödedi, yalan değil.
Ödedim.
Ama her harcamayı, yani mesela yolladığı tatil parasını hayatım 6.000 lira lazım, raflara 5.000 lira lazım, oraya 4.000 lira lazım derken ödediği paranın yarısı onunla gitti.
Ama ben bunları o paradan istemedim ki. Senden istedim.
Sonra anlatayım.
<laughs>
Sonra gittik tatile. Orada harcadığı paralar, yani yemekler falan da onları ben ödedim. Tatilin toplamda 1/3'ünü ödedim. Yani ödemiş oldu. Ama diyor ki tatile ben götürdüm.
Benim kartımdan geçtik. Demek ki ben götürdüm.
O zaman kartın kendini ödeseydin. He? Az kitap al.
Az kitap alıyorum zaten.
Hı.
Şimdi şöyle yapacağız.
Yani şimdi kitap paralarından dolayı 3 yıllık tatil planlarımız iptal, kitap alacağız arkadaşlar.
Yani ah dur saçım. Hayır ya, her ay azar azar alacağım. Seni üzmeden alacağım. O yüzden sıkıntı yapma yani. Bir anda işte böyle 50 bin lira falan vermeyeceksin kitaplara.
<laughs> 50 bin lira mı vereceğim ben kitaplara?
Üzülme. <laughs> Ya şimdi
Emin misin? Atarım şuradan kendimi de aşağı yine vermem.
Brandon'ın serilerini toplamaya çalışıyorum da.
Onu da Allah belasını versin.
Onların kitapları genellikle 270-300 bandında oluyor.
Vallahi hayatım gitarını satarım, yapacak bir şey yok.
Gitar benim gitarım artık. Onu aldın, o bitti.
Satarım yani, ne yapayım?
O benim.
Bedenimi mi satayım? Taksiye mi çıkayım?
İşte yavaş yavaş. Yani her ay makul bir seviyede kitap alacağım.
Tek kitap.
Makul.
Ben sana alırım.
Tek kitap değil. Tek kitap diye düşünmeyelim.
Hı.
Atıyorum mesela 1000 lira gibi. Cüzi miktarlarda.
Hı hı.
Yani seni üzmeyecek o yüzden yemeyeceğim. Üzmeyecek şekilde alacağım. Tamam mı?
Vay be. Evet, kapat.
Ama böylece ömür boyu da kitaplarım bedavaya gelmiş oluyor.
Tamam kapat. Kapat.
<laughs>
Hayır, çok bozuk. Kamerayı da ben aldım. Onun da parasını oradan düşeriz. 0'a 0.
Hayır, hiç sıfıra sıfır olmuyor.
Arkadaşlar
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Kaybettik.
Alacak yapacak bir şey yok.
Delikanlı adam verdiği sözü tutar sonuna kadar. Her bu söz için aldığı kitabı da çeksin. Önümüzdeki yıla kadar ben bunu tamamlarım. Az buz değil çünkü kredi falan çekmem lazım. Arabayı falan satarız. Yayınlayalım. Delikanlıysam alırım.
Evet.
Ama delikanlının da bir kuralı var. Onu unutmamak lazım.
Neymiş?
Siz biliyorsunuz. Sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmemek üzere. Çünkü ben...
Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz mi?
Görüşeceğiz.
Nerede görüşeceğiz?
Bilmiyorum, bir şeyler var aklımda. Görüşeceğiz.
Ha, bir sonraki... Bundan sonra telif alırım, para alırım.
<laughs> Tamam, telif.
Madem böyle hayat buna döndü.
İzlenme başına. <laughs> 0,01 dolar. <laughs>
<laughs> Tamam, pay alıyorum artık YouTube'da. O yüzden izleyelim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu en başta söylememiz gerekiyordu. Çok emek var. Saatlerce saydım. Karnım öyle bir acıktı.
Az önce kameranın şarjı bitti ve kapandı. Biraz şarja takmamız gerekti.
Evet.
Şimdi kapanışı yapabiliriz o zaman artık.
Kameranın da morali bozuldu. Kamera beni sevdiği için üzüldü. Üzüldüğü için de kendini bir kapalı korumaya aldı.
Korumaya aldı değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Kimse duymasın, görmesin diye. Ama artık çektik.
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Söz verdik. Sözümüzü tutacağız. Yapacak bir şey yok. Kaç tane kitap alacaksa maddi olarak, finans olarak da destekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Söz vermek göz vermeye benzemez.
Tamam, onu söylemeyelim.
Kötü bir şey söylemedim. Göz vermeye <laughs> benzemez. O yüzden bahane de göz gibidir. Her insanda bulunur. Bir bahanemiz yok.
Tamam.
Bunlar kötü bir şey değil. Bunları kesme canım. Göz diyorum yani.
Tamam, göz diyorsun.
O yüzden yapacak bir şey yok.
Tamam.
Yapacağız bunları. Alacağız. Halledeceğiz bir şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Var mı senin diyeceğin bir şey?
Yok, ben çok mutluyum. Hiçbir şey demek istemiyorum.
Ben hiç mutlu değilim arkadaşlar. Yüzümden de anlaşıldığı üzere mutsuzluk abidesi bir suratım var şu an. Saçlarım döküldü bu mutsuzluktan. <laughs>
Ben de çok mutluyum.
Hadi kapat artık ya.
O zaman
Yoruldum valla, sabahtan beri kitap sayıyorum. 1509 tane kitap saydım tek tek.
tamam. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bugünün tarihini alta yazalım.
Yazalım. Tamam, şuraya yazıyorum.
Bugün tarihini alta yazalım.
Tamam, şuraya yazıyorum.
Bir sonraki videolarda yani tam şuraya yaz. Tam böyle tam buraya böyle yerleştirme.
Tamam. Her alışveriş videosunda yazacağım.
Bunda ürün yerleştirme var arkadaşlar. Bana yerleştirdim ki. <laughs>
Ya. Çok ayıp değil mi böyle şeyler?
Ama moralim çok bozuk, ağzımdan ne çıktığını bilmiyorum.
O zaman görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle, esen kalın.